Arkadaşlar bugün sizlerle çektiğimiz
Dur, hayır. Daha videoda açmadım.
ve oynayacağız.
Hayır. Ha.
Önce sizin için biz ev oyun oynuyoruz. Ama çok bırak gizli gizli.
Dur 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 dur. Sen savaş.
Arkadaşlar ben savaş o bilmiyor.
Ben biliyorum.
Göstereyim. Arkadaşlar silah bulduk. Allah Allah arkadaşlar silah bulduk silah silah. Ben şimdi bunları bıçaklarım da. Oh my god. Adam silahı.
Onun savaşı.
Arkadaşlar kim gelirse var ya. Bir kere ömrüm. Bir kere lan. Arkadaşlar ben anlamadım. Sana ne kadar pahalıymış ya. Ne oldu? Arabayı yeni dedim. Araba sürmeyin.
Ya git elin abi.
Ya şu arabayı çeki elinden ya. Ben yapamıyorum. Arkadaşlar ben bunu nasıl halledeceğimi biliyorum. Arkadaşlar kafayı yiyeceğim. Haleti beni alındı. Hadi, hadi ne oğlum. Hadi oğlum çık çık. Çık. Sen bir adam değilsin. Hadi oğlum o. Sen ne kadar akıllı bir çocuk değil. Allah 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 Allah. Helal olsun sana. Ne akıllı bir çocukmuş ya. Arkadaşlar. Siz çok çocuk vardı. Arkadaşlar bu ses ne sence? Arkadaşlar ben size bir şey diyeceğim ama hmm, bir şey demek istemiyorum da oley abi öldürmüş beni abi. Gelmeyin lan. Korkak gibi olmaz lan. Gelmeyin lan, korkak gibi olmaz lan.
Benim adım Ömer lan. Gel ya buraya. Lan evini ıslandırlan mıyım lan? Lan sen kimsin? Öyle yapmış. Oha hayvan ölmüyor lan. Arkadaşlar ben kaçıyorum. Görüşürüz. Kendimize dikkat edin. Kaçmıyorum oyunda. Korkmuyorum. Merhaba. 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 Yazdım. Bir şey yapmayacağım ama çünkü merhaba. Arkadaşlar belki on Robux'u vardır. Arkadaşlar o kim lan? O kim lan? O kim? Gel lan lan. Lan. Lan sen. Kaçarsın lan, korkak gibi olmaz lan. Videoyu izlersem abone ol lan, göreyim seni lan. Lan gel lan buraya, seni var ya. Mahvederim, uçağı uçururum bana. Allah Allah. Ele bak ya. Bir de beni vuruyormuş. Bir de adama vurmayayım mı? Arkadaşlar şaka. Bak burada. Yanlış görmüyorum. İyi, ben yanlış yere koyuyorum. Öldüm. Şu adam var ya çok peynirmiş. Bok gibi. Parası çokmuş. Para zenginmiş.
Evet arkadaşlar, bugün Roblox oynuyoruz.
Arkadaşlar ikinci
Evet arkadaşlar, videoya başlıyoruz.
Bakın. Tamam arkadaşlar.
Gördün mü?
Abone olun.
Abone
Ben kendimi çok arkadaşlar yanımda biraz başka konuşacağım. Para çok harcıyorum. Çünkü yapacak bir şey yok la. O benim kimmiş la? Onları döverim. Arkadaşlar kimin istediğini biliyorum. Borcu beni çağırıyor. Onu bilmiyorum. Ben dedim Ömer. Bütün videoyu çekiyorum. Video. Araba, araba, araba geliyoruz arkadaşlar. Sizi inşallah arabamız olur. Hem de çok zengin olur ama yani abone olursanız inşallah olur. Abone olmazsanız olmaz. En sizi koruyan kim biliyor musunuz? Allah. En büyük Allah.
Arkadaşlar biraz da abone olun çünkü ona çekiyor. Olmazsa da küserim o. Lan boss, lan boss sen beni evime geliyorsun.
Kaydediyor musun?
Evet. Arkadaşlar biraz daha video çekiyor. Ama hala abone olun. Çünkü o çocuk. Ne olur abone olun. Ne olur ne olur biraz abone olun. Artık zenginiz. Sizin için yapıyorum. Sizin için biz evimiz yaptık. Çok uğraştık. Hayvan benim. Allah ne yapıyor bu saati benim içinde ya? Bir evimi yapıyor atlayacağım kardeşim. Sonra beni öldür tamam mı? Önce beni biraz rahatla ya. Kardeş ya. Bir saati benimle uğraşıyorsun ya. Arkadaşlar ben delireceğim ya. Şu adamdan bıktım ya.
Abone olun.
Arkadaşlar biraz daha abone olun. Bu da iyi olur. Bir bir abla biz sizin için bir çok için abone çok video çekeceğiz değil mi bir abla?
Evet.
Arkadaşlar evim yapsın inşallah o adam gelirse var ya uçarım oğlum. Şu adamdan kurtulmak istiyorum arkadaşlar. Allah! Arkadaşlar o kim? Bakın ben ne yapıyorum ona. Bitti o. O kim lan? Ne yapıyorum ben? Beni neyi? Ne yapıyorum ben? İyi beni. Korkak gibi olmaz lan adam. Ağlama o zaman. Roket vurayım lan. Seni uçururum babaları. Param olsun ben senin için her şey yaparım oğlum.
Hmm, ben değil mi?
Sempatik size.
Ah evet arkadaşlar. Yine videoya geldik. Bu sefer like'la abone istiyorum. Tenge, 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 tenge.
Bakın bu oyun.
Tenge, tenge. Bakın. Emine patlıyorum. Onlar mı rahatla diyorum. Biraz onlar
Gel gel.
Tamam, paylaşmak lazım.
Arkadaşlar kıyafetime bakın. Neden biliyor musunuz? Savaşa hazırlanıyorum.
Arkadaşlar.
Kafam değişikliği arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar iki
Ben ben gidiyorum. Benim yanına gidiyorum.
bana da abone olun. Önce ben bir abone olayım, sonra size abone olacağım.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar gidiyorum.
Ben sonra videoyu çekeceğim.
Şimdi benim bitti.
Video bitiyor. on, dokuz, sekiz, yedi.